Değerli arkadaşlar, Ajans bin dokuz yüz beş canlı yayından nihayet aylar sonra, günler sonra Türk Telekom'un önünde önemli bir maç. Lazio maçı öncesi sizlerle beraber olacağız. Taraftarlar gelmeye başladı stada. Gerçekten güzel, özlemişiz ya. Taraftar da özlemiş değil mi?
Atmosfer, Türk Telekom Ali Sami Yen Arena'dayız. Evet, neredeyse bir buçuk sene oldu. En son Beşiktaş Beşiktaş maçı seyircisiz oynandı.
Tam yüz otuz, yüz yirmi dört gün.
Ondan önceki maç hangi maçtı? Son seyircili oynanan maç hatırlıyor musun?
Ya boş ver, ne hatırlayacağım?
<laughs> İşte
O kötü günleri hatırlamak bile istemiyorum.
yani hatırlasan da hatırlamasan da yaşanacak gerçekler bu.
Şimdi arkadaşlar hemen sıcak bir haber verelim. İlk on birler belli oldu. Galatasaray'ın Lazio karşısındaki on biri belli oldu. Hemen onu söyleyelim. Herkes merak ediyordu. Fatih Hoca nasıl bir on birle sahaya çıkacak? Nasıl bir kadro yer alacak diye. Kalede her zamanki gibi Muslera oynuyor arkadaşlar. Geri dörtlüde Yedlin, Marcao. Marcao takımın formasına kavuştu. Ceza tabii Türkiye Ligi'nde geçerli. Avrupa'da böyle bir cezasının geçerliliği yok. Ve arkadaşlar Marcao tekrar arkadaşlarıyla defansa döndü. Herkes bekliyordu. Nelson mu? Oh.
Ali bir şurada dur da bir alırız seni yayına. Tamam.
Herkes merak ediyordu arkadaşlar. Nelson mu oynayacak, Luyindama mı diye. Fatih Hoca. Fatih Hoca arkadaşlar kararını Nelson'la yana kullandı. Sol taraf Anholt. Orta sahada yine Taylan Berkan ikilisi. Cicaldau, Kerem, Morutan ve Halil. Nasıl buldun on biri? Çok genç ve dinamik bir on bir.
Evet, bir kere kadroda e, dört Türk var. E, biliyorsun e, Türkiye Ligi'nde sekiz artı üç e, yabancı kuralı geçerli oldu artık. Ve ki bu kural biliyorsun Galatasaray'a karşı çıkarılmıştı. Galatasaray şimdi burada bakıyorsun yedi artı dörde bile gelecek sezon uygulanmasına başlanacak yabancı sınırını bile e, şu anda uygulayabilir. Dün Beşiktaş'ın kadrosu e, on bir yabancıyla başlamıştı biliyorsun ki bu yabancı sporcu konusu Galatasaray'ın bir maçında işte kimse İstiklal Marşı söyleyen yok diyerek o günlerden bugünlere geldik ama şimdi yerli yabancı fark etmez, her biri Galatasaray'ın aslanı. Ee, şimdi yedeklerde söyle.
Yedekleri de söyleyelim o zaman. Arkadaşlar yedekleri söylüyoruz. Luyindama, Atalay, Emre, Feghouli, Diagne. Yani Feghouli ile Emre'nin de bir sakatlığı vardı. Onlar da yavaş yavaş, Muhammed'i göremedim ben, bakıyorum da.
Muhammed yok mu? Muhammed de olması lazım ya.
Luyindama, Atalay, Emre, Feghouli, Diagne yazmış.
Alpaslan, e, Babel, Mustafa, Omar.
Ha pardon. Arka sayfada arkadaşlar.
Kim o? İsmail mi? Kim?
İsmail, İsmail.
İsmail ha, kaleci. Ömer Bayram, Işık Kaan.
Ömer Bay...
Evet, tamam.
Evet arkadaşlar ben ikinci sayfayı okumuşum.
Evet.
Luyindama, Atalay, Emre, Feghouli, Diagne diye başlayan. Bunun bir de ön sayfası var. Alparslan, Babel, Mustafa, İsmail, Ömer Bayram, Işık Kaan. Vallahi yedekler de iyi gibi <laughs> görünüyor bana.
Yedekler de baktığında Diagne, Muhammed Mustafa, e, Feghouli gibi yani
Tek eksiğimiz listeye, listeye bildirilmeyen Portekiz'den gelen son dakika gelen Asensio arkadaşlar, Brezilyalı futbolcu.
Duruma, gidişata göre kadroya oyuna alabileceğin adamın. E, Asensio.
O tabi Galatasaray UEFA listesini verdikten sonra geldi.
Yani şu anda Galatasaray'da fazla oynamadığı için zaten bizim için şu anda hala meçhuliyetini koruyor.
Abi nasılsın?
Sağ ol kardeşim.
Sürekli oynayan bir oyuncu olmadığı için şu anda eksik de diyemiyoruz.
Ne yapıyorsun? Tanıdın mı? Celal ben, Denizli'den. Tamam.
Aa nasıl?
İyi abi, teşekkür ederim. Sağ olasın.
Evet arkadaş, gel gel.
Sen nasılsın?
Denizli'den arkadaşımız daha önce Galatasaray Store'un orada oturmuştuk değil mi?
Evet, şeyde oturduk. Ee, aynen İstiklal Caddesi'nde.
Bana çay ısmarlamıştın. Nasıl gel? Nereden geldin Denizli'den?
Deniz'den. Deniz'den.
Söyle, oraya bak da söyle.
Evet abi.
Ne, ne zaman çıktın yola? Ne zaman geldin?
Abi dün çıktım yola. Dün geldim. Bugün buradayım çünkü pazar günü de maç var. Pazar günü, tabii tabii pazara kadar.
Kalacaksın ya.
Alanya maçına kadar da kalacağım.
İşte Galatasaray böyle olur arkadaşlar.
Alanya maçından sonra. Vallahi abi Galatasaray
Bu arada
Denizli'den gelmiş.
sevgisi böyle.
Deni...
Süleyman, konuş arkadaşlar, sözü alalım ondan sonra.
Evet.
Şimdi var mı Denizli'ye sevgi ve selamlarımı sunuyorum.
Galatasaray sevgisi böyle bir şey abi işte ya. Heyecanlıyız. Çok teşekkürler.
Orada yetmiş üçüncü yetmiş üçüncü Piyade Alayı'na selam söyle.
Çok sağ ol.
Ben askerliğimi orada yaptım.
Aleykümselam abi.
Yedek subaydım orada.
Aleykümselam abi. Sağ olasın. Teşekkürler. Sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Denizli'ye selamlar.
Şimdi e, kardeşimiz Denizli'den gelmiş, böyle vefakar, e, İstanbul'un dışından gelen Galatasaraylılara sevgimiz, saygımız e, tabii ki sonsuz. Ama benim yanımda bir Galatasaray taraftarı var ki, yani ben bir taraftarken bile onun taraftarlığına hayrandım. Meşhur Fil Ali'dir arkadaşlar. Ali Sami Yen Mecidiyeköy'deyken seyirciler o zaman tribünler yarı yarıya bölünmüşken, kapalı için kavgalar edilirken Galatasaray tribünlerinin yılmaz savunucularından biriydi.
Biliyoruz tabii.
Emektar Fil Ali. Şimdi Twitter'da da kendisi e, Galatasaray için her an yirmi dört saat savaşta. Ali'yi de takip edin, onu özellikle öneririm. Ne diyorsun sevgili Ali? Özledin mi?
Valla umut dolu bir takımımız var. Ben gelecek adına umutluyum. Ee, son iki senede biraz yanlış transferler oldu. İşte biliyorsun Enzonzi seri denedik. Büyük paralar verdik.
Ama işte o zamanlarda bonservisiyle oyuncu alamıyorduk falan, onlar da vardı.
Şartlar tabii tabii finansal fair play'den dolayı.
He.
Şimdi şartlar uygun. Yeni bir kadro kurmak için. Onun için takımımızın her zaman arkasındayız. Öyle bir iki mağlubiyette biz takımımıza sırtımızı dönmeyiz.
Ali, burada e, seyirci böyle biraz oyunda biraz bir böyle sendeleme olduğunda hemen kendi oyuncusunun aleyhine dönüyor.
Maalesef bu yeni statla beraber, yeni jenerasyonla beraber bunlar var, var maalesef.
Bunu ne dersin tarafta?
Ama biz bu büyük, bu tribünlerin büyük abileri, yetkilileri, taraftarları onları şey yapacak. Biz yani model olacağız onlara.
Uyaracaksınız.
Örnek olmamız lazım.
Skorla ilgili de bir tahmin alalım. Seni tribünler iki bir kazanalım yeter diyorsun.
Valla bir sıfır iki bir öyle bir şey alırız diye. İnşallah, inşallah.
Sevgili Ali, canım Fil Ali, çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok
Çok
Sağ ol.
teşekkürler. Sağ ol.
teşekkürler.
Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Değerli arkadaşlar, bu maç öncesi herkes, taraftarlar soruyordu. Galatasaray maçına kaç kişi gelecek? Seyirci kapasitesi ne olacak? Rakip takımların seyircileri statları dolduruyor. Kurallar sadece Galatasaray için mi geçerli? Bu sorularla ilgili cevap vereyim arkadaşlar.
Galatasaray'ın ya da Türk takımlarının Avrupa kupalarında sahadaki bulunacak seyirci kapasitesini ülke federasyonları belli ediyor. Ve Türkiye Futbol Federasyonu da yüzde elli limit koymuştu. Yani Galatasaray'da bugünkü maça bilet satma hakkı olarak yirmi altı bin iki yüz elli tane bilet satılabilirdi. Ama arkadaşlar bunu çok eleştirdik. Hepimiz eleştirdik. Taraftarlarımız sosyal medyada eleştirdi. Neden stadı doldurmuyoruz, bize niye bu hak verilmiyor derken size kötü bir haberim var. Yayına başlamadan on dakika önce şu ana kadar satılan bilet sayısını söylüyorum arkadaşlar. yirmi bir bin yedi yüz elli sekiz. Yani biz o kadar yangın yaptık, taraftarlar yangın yapıyor. Bizim hakkımız niye yenmiyor, Galatasaray kuralları çiğnesin, stadı dolduralım diyenler. Ama şu anda gişelerde hala satılmayı bekleyen altı bin adet bilet var arkadaşlar. Bunu niye bağlıyorsun?
Ama e, çok da kötü değil yani yirmi bir bin ama hala şu an gişelerde bilet alanlar da var.
Nasıl kötü değil Kadir ya?
Bilet alanlar da var. Hala satılıyor da. Yani bunun maç saatine kadar e, böyle bir iki bin kişinin daha ekleneceğini düşünüyorum ama Galatasaray taraftarının neredeyse yüzde elli zorlamasını beklerdik. Evet yani baktığında. Ee, ama yirmi bin kişi de olsa, on beş bin kişi de olsa, yirmi beş bin kişi de olsa burada atmosfer eğer taraftar birlikte organize hareket ederlerse e, şahane bir ortam oluyor Süleyman. Ne derse ha, keşke tamamen şu sağlıklı günlere dönsek de elli beş bin kişiyle elli altı bin kişiyle tribünleri doldursak muazzam atmosfer olacak ama evet bu ilk maç belki hafta arası yoğunluk falan ama dün Beşiktaş yüzde elli kapasiteyi aştı ama onların yüzde ellisi de e, onların yüzde ellisi yirmi bin biliyorsun.
Ya olur da yani Kadir, şimdi bu maçta ama ben buna bahane bulmuyorum. Bakın bahane bulmuyorum Kadir. yüzde elli Galatasaray taraftarı şu anda biletleri bitiremedi, yirmi altı bin. Şimdi hani birilerini suçlarken iğneyi başkasına, çuvaldızı kendimize batıralım arkadaşlar.
Bunu maç sonu konuşalım, maç sonu.
Onu da söylemekte yarar var. Evet, Galatasaray'ın on biri belli olmuş oldu demiştik arkadaşlar. Karede Muslera oynuyor. Geri dörtlüde Yedlin, Nelson, Marcao, Anholt.
Nelson, Marcao, Van Aanholt. Van Aanholt.
Sağ tarafta Kerem, değil mi?
Evet.
Yanında orta sağ defansın önünde Taylan.
Berkan, Berkan Taylan.
Bence Berkan Taylan olayı daha iyi geldi bana.
Bence de, bence de.
Ne diyorsun?
Daha önce de en azından orta alanda üç dört maç birlikte oynamışlıkları var. Daha organizeler. İki koşan mücadele eden adam. Ee, ben doğru buluyorum kadroyu. Doğru buluyorum.
Bunların önünde Cicaldau ile Morutan.
Evet. Evet. İkisi de e, bir arada Avrupa Kupası'nda ilk kez oynayacaklar. E, dilerim Morutan bir, bir kırk beş dakikadan fazla oynar. <laughs> Fatih Hocam gene kemente atmaz <laughs> umuyorum. E, bakalım Lazio şimdi sonuçta ne olursa olsun İtalya Lazio değil, hangi kulüp olursa olsun İtalya futbolunun bir dinamik bir karakteri var.
İleride de arkadaşlar on biri bitirelim.
Evet, bitir.
İleride de Halil oynuyor. Ne diyorsun Fatih Hoca'nın Halil, Muhammed, Diagne arasındaki Halil tercihine?
Evet. Halil çok formda Süleyman. Yani e, Diagne ile Muhammed dersen ben Muhammedçiyim e, ama Halil çok formda. Tek forvet oynuyorsun. Karşında e, güçlü bir İtalyan ekibi var. Geçen sene Şampiyonlar Ligi'nde Bayern Münih'e elendi. E, öyle kolay bir ekip değil. E, bugün İtalya'nın en formda ekiplerinden biri. Gerçi son lig maçında Milan'a yenildi ama e, Milan da Milan'dır yani. <laughs> Öyle şey yapmamak lazım. Deplasmanda yenildi. O yüzden zor bir maç Süleyman. Zor bir maç.
Şimdi arkadaşlar yeni yapılanmakta olan bir takım açısından bu maçlar çok zor ve kritik basamak maçlardır. Neden öyle? Çünkü Galatasaray Şampiyonlar Ligi hedefiyle yola çıktı, Avrupa hedefine. Tabii beklenmediğimiz farklı mağlubiyetler aldı. Arkasından Avrupa Kupası için iki tane ön eleme oynadı, playoff oynadı. Buralarda da Galatasaray'ın zorlandığını gördük. Ligde genellikle maçların ilk yarılarında iyi, mükemmele yakın, özlenen Galatasaray'a yakın futbol. Ancak ikinci yarılarda bütün maçların bir düşüş ve skor olarak da rakibe üstünlüğü kaptırma olayları. Ama tam böyle bir anda Lazio maçı geldi çattı. Lazio gerçekten de e, söylemeye bile lüzum yok. Kadrosuna baktığınız zaman kadro yapılanması olsun, yeni hocaları olsun, değil mi?
Ya son Avrupa şampiyonu futbol ülkesinin takımı yani. Ondan bahsediyoruz.
Ama onu deme şimdi, seninle tartışma çıkar. Ben daha önce de böyle Danimarka futboluyla ilgili konuştuğum zaman ülke futboluyla takım futbolunu karıştırma diye sendin.
Niye? Ya şey yani ya hayır ne ya İtalya ya İtalya'dan bahsediyoruz kardeşim.
Neyse tartışma çıkmasın.
İtalya ile Danimarka bir mi tartışalım yani istersen de yani.
Ya ne tartışacağız kardeşim, onun tartışacak tarafı yok.
İtalya yani her zaman dünya kupalarında dört beş kez dünya şampiyonluğu olan bir ülke, futbol ülkesi yani İtalya.
Evet arkadaşlar, böyle bir e, takımla Galatasaray için tabii iyi tarafları var bu maçın, kötü tarafları var. Eğer Galatasaray takımı bu maçı kazanırsa futbolcuların arkadaşlar kendilerine olan güveni iki üç katına çıkacak. Bakın böyle zor maçların bazı takımlar için fırsat maçlarıdır. Bu da bence Galatasaray... Aha Murat da burada. Galatasaray için fırsat maçı. Murat gel bakalım.
Yok, bunları almıyoruz yayına.
Şimdi gel Murat. Oho arkadaşlar.
<laughs> İndir maskeni, indir.
Murat nasıl? Gel.
Vay be. Canlarım benim, gelin.
Gel abi.
Dur dur durun durun durun.
Eyvah eyvah.
Dur.
Fazıl ne yapıyorsun?
Evet, sevgili Murat Bereket, e, Fazıl Ünverdi.
Allah. Şimdi arkadaşlar tanır mısın bunları?
Bizim sevgili gazeteci
Ta- sen nereden tanıyorsun bunları?
Biz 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 sizin elinizde büyüdük.
arkadaş değil, dost canlarımız.
Önce bunu söyledim abi.
<laughs> O kadar da
Ben. Biraz
Gel
bizi o kadar
öyle.
gel buraya gel.
Al, al, al abi.
Yaşlı değilsin de yani öyle me- meslek açısından öyle.
Solumda Süleyman Rodop, sağımda Kadir Çetinçalı. Benim bugünlere gelmemde çok büyük emekleri vardır.
Evet.
Kardeşim benim, olur mu?
Her zaman bunları inkar edemem.
İki Galatasaraylı büyük gazeteci yanımızda bizimle beraber ama onlar böyle maçları tribünde izlemeyi tercih ederler.
Aynen öyleyiz biz.
Basın tribünde gidebilirler ama
Çok şükür.
Fazıl, Metin Oktay forması da gelmişi.
olmaz. Böyle formalarını giyerler.
Abi ben her zaman ne forma geliyorum.
Murat bir dönemler Galatasaray Kulübü'nde de çalıştı.
Başka forma da alıyorum ama Metin Oktay'la geliyorum.
Aynen övmek gibi olmasın.
Evet.
Benim şeyim o.
Şimdi arkadaşlar Fazıl'la biz uzun yıllar gazetede beraber çalıştık. Babası hasta Fenerlidir. Baba bakın <laughs> öyle bir aileden bu kadar fanatik bir Galatasaraylı yoktu.
Sadece dur. Babası hasta Fener mi? Dedesi de Fenerbahçe'nin kurucuları arasında.
E işte dedim ya.
Öyle bir adam yani.
E dedim ya öyle bir aileden dedim yani.
Mesela, ha, öyle aileden böyle. Oğlu da oğlundan bahset, nasıl Galatasaraylı?
Bir tane anı anlatacağım.
Anlat kardeşim.
iki bin üç veya iki bin dört Seefeld'deyiz. Fatih Terim'le kamptayız. Kadir abi de yanımızda. Avusturya'dayız. Takım barbekü e, şey verdi, parti verdi. O sırada ben kardeşimi okul okul şey olduğu için, e, sömestr e, tatil olduğu için on beş gün ona şey verdim, hediye verdim.
Tatil.
Biz de kampa gel dedim. Kadir abi de şahit. Geldim. E, kardeşimde Galatasaray forması var. Ama o zaman da G S Store'lar falan da yeni parlıyor. Kimsede böyle forma falan yok. Kardeşim giymiş. Rahmetli Öztan Can Aydın, Allah rahmet eylesin. Barbekü sırasında dedi ki bu formayı nereden buldun sen dedi. Kadir abi geldi işte bu arada hiç tanıyor musun dedi. Bunlar dedi Kutsal Galatasaraylı. Nereden, neden öyle söylüyorsun dedi. Çünkü bunların bütün soyları, ataları Fenerbahçeli dedi.
<laughs> İşte, tabii ben hatırlamaz
<laughs> Hatırlıyor musun Kadir abi?
Osman Can Aydın rahmetli çok severdi değil mi?
mıyım?
Tabii tabii.
Öyle bir ailede gelen Galatasaray diye bayılırdı arkadaşlar.
<laughs> Aynen aynen. Başkan dedi bunlar Kutsal Galatasaraylı. Elini öpmüştük rahmetlinin. Allah rahmet eylesin.
Zaten öpmesen de herkese öptürüyordu elini canım.
Doğru.
Şimdi onda şey yapma. Özhan Başkan'ı gördüğün zaman ilk önce elini uzatıyordu.
Rigobert, Rigobert Song'a bile her gördüğümde el uzatırdı.
Tabii.
Ya herkese herkese.
Evet.
Futbolcuları öptürürdü değil mi?
O zaman da futbolcuları öptürüyordu.
Bayılırdı.
Takım zaten alışmıştı.
<laughs> Canım.
Nerede Özhan Can Aydın'ı görseler rahmetli
Allah rahmet eylesin.
Mekanı cennet olsun.
Amin.
arkadaşlar el öpme sırasına geçerlerdi.
Şahane bir insandı.
Evet.
Muhteşem bir insan.
Çok harika bir insandı ama yöneticiliği biraz şey, evet.
Biraz gelirken bu yollarda biraz sıkıntı çekiyoruz ama ne yapalım, yapacak bir şey yok artık.
Yani ama onun suçu değil. O dönem artık bizi buraya zorladılar buralara.
Şimdi ikinizi de buldum, size uzmanlık sorusu soruyorum. Normalde Galatasaray taraftarı için federasyonun verdiği hak stadın yarısı, yani yirmi altı bin iki yüz bilet satılması lazım.
Doğru.
Ama bunu eleştirdik.
Sen tweet attın hatta en son bir yirmi bin yedi yüz elli bin.
yirmi bir bin yedi yüz elli bilet satılmış abi.
Yani Evet doğru.
E niye biz sosyal medyada çok yangın yapıyoruz o zaman da altı bin yedi bin bilet kalıyor, yüzde elliyi satamıyoruz.
Ya ben şöyle söyleyeyim. Ben bu uygulamaya, Türkiye'de bu uygulamanın doğru uygulandığına inanmıyorum.
Ben de inanmıyorum canım.
Dün kaç bin kişi vardı abi şeyde Vodafone'da?
E vardı ama senin burada da olsa olmayacak ki, satamıyorsun bileti.
Dur abi, Fazıl çok konuştu. Biraz da Murat konuşsun sen.
Doğru.
Değil mi?
Sen de söyle.
Belki stat olacak abi, bilmiyorum hani sen daha iyi biliyorsun, bilmiyorum yani ben hala yirmi bir bin altı yüz elli bilet.
Nasıl olacak abi, ben sordum, biraz önce sordum yayına girmeden önce. yirmi bir bin yedi yüz elli idi, altı bin bilet daha satılacak bilet var dediler.
Aa, ya ayıp yani ben tabii Galatasaray taraftarına yakışmaz bu.
Ben gel ben gelirken
Yani Türkiye'nin en büyük taraftarı Galatasaray taraftarı, bu tartışmasız.
En fazla taraftar Galatasaray bu stadı dolduracak. Ne kadar?
Arkadaşlar çok güzel bir şey söyledi Murat.
Dolduramazsın ha, yüzde elli olacak yani zaten.
Hayır yani şunu söylüyorum, kapasitesini dolduracak.
Ha, kapasiteyi dolduracak, tamam.
Kapasite seni doldu. Arkadaşlar buradan bir de çağrı yapalım Galatasaray taraftarlarına. Hadi bu maç belki de şimdi yine gişelerin başında bilet alanlar var. Öyle veya böyle yüzde elli kapasiteyi, ha bir kapasiteyi dolduracağız.
Bir saate yakın süre var hala.
Ama lütfen bundan sonra pazar günü de Galatasaray'ın önemli bir maçı var.
Doğru, çok önemli.
Yine satılacak bilet sayısı yirmi altı bin iki yüz. Artı daha önceden kombine olanlar zaten giriyor. Kulübe biraz para kazandırmak istiyorsanız, kulübün bu şartlarda biraz ayakta kalmasını, ki kulüplerin durumu belli, biraz daha taraftar olarak el atın.
Ha, biz şöyle tedirgin olduk gelirken. Yani metroya yürürken dedik ki ya hani gelirken klasik yıllarca geldiğimiz zaman kalabalığı görürsün ya, ya dolu var. Ha, şu saate bakıyoruz boş.
Boş geldi bize.
Metroya doğru gidiyoruz boş. Metroya bindik boş. Şuraya geldik. Boş olunca biraz böyle tedirgin olduk. İnşallah dolar dedik.
Peki Murat, e, inşallah full dolacak diyelim, bekleyelim biraz daha. Galatasaray'ın bu yeniden yapılanmasını nasıl değerlendiriyorsun?
Valla ben yapılan hamleleri bir kere doğru buluyorum.
Hı.
Hani Galatasaray uzun zamandır böyle Galatasaray'ın bu politikasını hasrettim ben. Hep genç oyuncular, enerjik oyuncular ve, ve bence çok son derece doğru transferler.
Aynen.
Sadece araya böyle bir tecrübeli isim olur muydu acaba diye düşündüm ama Burak Başkan dün evet dün dün başkan onun müjdesini verdi bence.
Yani o Ocak ayında da gene bir iki böyle takviye olabilecek gibi.
Hani Galatasaray'da transfer devam edecek dedi.
Evet.
Ee, şeyi göremedik. Son Gustavo Sansao.
Evet. Hasan Soy'u da e, Alanya maçında görebiliriz.
Yani o evet o
Bir de şöyle bir şey var. Seneye e, Babel ve Feghouli'nin kontratlarından da kurtulacak Galatasaray. Onların yerine de daha ucuz.
onları da yeni transfer olarak sayıyorum.
Daha ucuz.
Yani Galatasaray'da için müjde bence o da.
Belki Ocak'ta Ocak'ta Yedlin'den de ayrılacağız.
Evet.
Be- belki.
Belki.
Olabilir.
Evet.
Öyle öyle.
Ya ocakta ne olur ne olmaz, ben daha önceki yaşadığım ocakları hatırladığım zaman arkadaşlar <laughs>
Ocak'ta
Hadi.
onun için ben erken konuşmuyorum.
Dur dur.
Şimdi statta Muslera sahaya çıktı herhalde. Muslera Muslera tezahüratları var. Arkadaşlar Galatasaray'da şu anda takımda en çok tartışılan kişi de Galatasaray'ın kaptanı Muslera. Formsuz bir sezona başladı ama yorgun başladı. Milli takım, Türkiye falan derken darmadağın oldu.
Abi her şeyi yaşayabilir. Yani futbolda formsuzluk var. O da insan, robot değil ki. Muslera da bu sene geldi formsuz.
Aynen öyle.
Ya ge- geçen hafta kaç, kaç saat seyahat yaptı maça geldi.
Ya havaalanında bekledi, havaalanında.
E tamam.
Uçaklar aprondan aprona geçti.
E tamam abi çok normal yani. Adamın yani hata, hata yapma lüksü yok mu? Ben anlamıyorum.
Tra- Trabzon'a galiba Trabzon'a galiba bir saat beklemeden yani hani o uçaktan o diğer
Muslera.
Evet evet tabii
uçağa bindi.
İşte
tabii direkt.
Yani aprondan geçti yani
aprondan geçti.
Ben
hani bu
Direkt neredeyse körükten körüye geçti yani, öyle bir durum
Galatasaray
aynen öyle
yani.
ben Galatasaray
yani.
Öyle bir durum değil, öyle oldu.
Öyle yani.
az önce arkadaşımla da konuştum, Murat'la da konuştum, birkaç kişiyle konuştuk. Galatasaray'ı geçen hafta ilk yarı muhteşem beğendim. Ve şu, sadece şu, şunu söyledim ki anormal önümüz açık.
Evet.
Onu görüyorum. Ya kaç yıllık Galatasaray'ı takip ediyorum. Bütün takımları seyrediyorum. Hayır bu takımı, bu gençleşmiş takımı Romenler cuk oturmuş. Bak Trabzonspor maçında hoca doğru söylüyor. Fatih Hoca. Eğer sağ bekte Sacha Boey, Ve hamle oyuncun Bar Barış Alper Yılmaz, Kerem'in yerine oynasaydın maçı kazanırdın.
Tam Barış Alper'in maçıydı.
Maçı kazanırdın.
Tam tam Barış Alper'in maçıydı.
Yani Morutan, peki Morutan niye çıktı onu da söyledi mi?
Ama Barış dün de antrenmana zor çıktı. Eli kırık ya.
Evet.
O, o, o konuda bir şey yorum yapamayacağım. Hocamız daha iyi bilir.
<laughs>
Doğru arkadaş.
Ben Morutan'ı çıkarmazdım, o ayrı da hocaya sevgimiz saygımız sonsuz.
Arkadaşlar Morutan'ı bütün Türkiye çıkarmıyor ama Fatih Hoca'nın sözünün üstüne söz yok Galatasaray'da.
Şimdi arkadaşlar gerçekten de özlediğimiz manzara var burada. Şöyle arkamı dönüyorum, sırtımı dönüyorum, bakıyorum. Her taraf sarı kırmızı, çeşit çeşit yeni formalar, eski formalar, her şey burada. Gelin arkadaşlar, gelin bakalım, bakın yeni konuklarımız da var. Nereden geldin maça?
İzin alalım ya.
Sultanbeyli'den.
Sultanbeyli'den sen?
Hadi size iyi seyirler dileyelim.
Kardeşiz biz,
Öptüm.
Bir dahaki sefere
beraber geldik.
Beraber mi geldin sen?
beraber olacak.
Süleyman konuşsun.
Ankara'dan geldim abi.
Tamam hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Ankara'dan. Neresinden geldin Ankara'nın?
Ankara'da e, Hacettepe'de okuyorum da ben.
Hangi bölümde? Tıp. Tıp, helal olsun sana. Sen de tam doktor olacak hava var.
Süleyman abi çok seviyoruz sizi ya. Vallahi takip ediyoruz, seviyoruz sizi. Kadir abiyle seni çok takip ediyoruz biz.
Peki maç skoru soralım size bari.
altı sıfır. <laughs> Yok canım.
Ya, sen git bir dolaş da gel.
Ya, ya iki bir, iki bir yeneceğiz gerçekten, iki bir
Seninle sonra görüşeceğiz.
Ben de benim içimden iki bir geliyor valla.
yeneceğiz.
Sen?
üç bir. üç bir yeneriz.
Doktor kardeşim, herkes iki bir diyor arkadaşlar. Herhalde bir bildikleri vardır diyelim.
iki bir olsun bizim olsun yani. En zorlu maç bu maç çünkü. Lazio maçı en zorlu maç.
Sen?
Kardeş, kardeşlerim benim.
Üç kardeş geldik. Aynen.
Üç kardeş misiniz siz?
Aynen.
Aynen öyle.
Siz ikiniz birbirine benziyor da sen biraz...
Bu en büyüklerimiz.
Ben demek ki evlatlığım söylemiyorlar.
<laughs> Söylemediler mi daha?
Bir zaman söyleyecekler herhalde. Yok daha söylemediler.
Yok, biraz daha büyüyünce söyleyecek.
Maskelerimiz bile ikisi siyah, ben beyaz olmuşum.
Peki sen ne diyorsun maçı?
Ben de iki bir ya da üç bir alırız diye düşünüyorum.
İyi hadi, hadi iyi seyirler. Maçtan sonra inşallah her şey gönlünüzce olsun.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Arkadaşlar görüyorsunuz. İşte ben şunu söylüyorum. Rakip kim olursa olsun, Galatasaray'ın durumu ne olursa olsun, iyiymiş kötüymüş hiç fark etmez. Ama bir Galatasaraylı eğer şu metrodan indiği zaman, şu stadın önüne geldiği zaman Galatasaray'ın sevgisini, aşkını hem dile getiriyor hem umudunu da gün geçtikçe artırıyor. Yani ben hakikaten öyle karamsar maçlar var. Ya yenileceğimiz olabilir, puan kaybedeceğimiz de olabilir. Ama stada geldikten sonra o tribünde, bas tribünde oturduğum zaman arkadaşlar benden fazla umutlu hiç kimse olmuyor. Yani Galatasaraylılık böyle bir şey arkadaşlar. E, bunu eskiden başardık, şimdi de başarırız. Yolumuzu göreceğiz.
Ama taraftarın biraz daha sabırlı ve olgun olması gerekiyor. Maç bitene kadar e, takımını desteklemekten vazgeçmemesi gerekiyor. Böyle bir oyuncu bir iki top kaptırdı, bir hatalı pas verdi, ıslıklamak falan. Bunlar olmaz işte. Avrupa'da özellikle Premier Lig maçlarını seyrediyoruz. Adamlar birazcık mücadele etsin, koşsun, e, oyuncularını canı gönülden destekliyorlar. Artık bizim de bu futbol kültürüne erişmemiz gerek. Kendi oyuncularımızı linç etmememiz gerek. Daha yirmi iki yaşında on beş maç oynamamış Kerem'i bile eleştirmek için aportta bekleyen insanlarımız var. O yüzden biraz böyle genç oyuncularımıza özellikle özverili ve sabırlı davranmalıyız arkadaşlar. Bugün Galatasaray yenilebilir bile. Yani Şampiyonlar Ligi düzeyinde bir grupta mücadele ediyor.
Şimdi
Ee, burada ne kadar puan toplasa, çünkü bu takım Bu ligde e, ne kadar maç oynarsa tecrübe kazanacaktır. Gelecek yıllar için yatırım olacaktır bu.
Arkadaşlar Ajans bin dokuz yüz beş canlı yayındasınız. Taraftar geliyor ve saatlerimiz de şu anda tam on dokuz sıfır beş. Ajans Be-, Ajans bin dokuz yüz beş saatlerimizde on dokuz sıfır beş.
O zaman hemen yayını beğenin kardeşlerim. <laughs> Yayını beğenin yani.
Şimdi arkadaşlar maç sonrası, maç sonrası maç biter.
Ha.
Hemen Ajans bin dokuz yüz beş maçta olanları, gördüklerinizi, görmediklerinizi, her şeyi canlı canlı yine maç sonu programında beraber olacağız. Maçın bitiş düdüğünden hemen sonra. Artık Kadir bir şey söyleyecektim.
Yarın e, Eylül ayı forma çekilişimiz var. E, imzalı e, orijinal forma ve N Z P Gold'un e, hediyesi olan e, gram altınları e, yarın kurasını çekeceğiz. Ayrıca Bülent Saruhan da maçta bile bizi izliyormuş. Selam söylemiş. Biz de onu öpüyoruz. Teşekkür ediyoruz sevgili ilk göz ağrımız sponsorumuz. Ee, inşallah her şey onun da bizim de gönlümüze gönlümüzden geçtiği gibi olur.
Evet arkadaşlar, Lazio çıktı galiba.
Ha, hep böyle olmalı işte.
Sesleri duyuyorsunuz.
Islıklama böyle işte. O korkuyu hissettirmek lazım her an, her maçın her anında.
Vay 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 vay. Tabii o korkuyu da biraz sahada olan futbolcular hissettirir arkadaşlar. Bu, ama bu bahsettiğimiz takımlar öyle taraftardan filan çekilen <laughs> taraftarlar da değil arkadaşlar.
Taraftarın da desteği önemli.
Bu takımlar.
Ya bu Serhan gene başladı ha. Bin beğeni olmamış. Allah aşkına beğenin, Serhan beni bunaltmasın abicim ya.
Şimdi arkadaşlar yayınımıza artık e, maça gireceğiz. Maçın başlamasına kırk dakika kaldı arkadaşlar. E, yani biz de yavaş yavaş basın tribününe geçeceğiz ama sizi şu güzel görüntülerle baş başa bırakarak şimdilik veda ediyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Her şey skor, gönlümüzce olsun bugün. En büyük beklentimiz, arzumuz o arkadaşlar.
Bu arada bir tane üye gelmiş. Onu da yarınki kura çekilişine ekliyoruz. Hiç merak etmesin. Umarım ve diliyorum ki baştan sonra keyifli, gülerek e, şahane bir yayın yaparız. Başarılar Galatasaray'ım. Yayını beğenin. Hoşça kalın arkadaşlar.